Herkese merhaba. Böyle bir çayır mantarı cinsiyle karşılaştım. Şimdi e, yenen türlerden bir çayır mantarına rastladım. Bunları sepetime alarak avıma başlıyorum. E, bu kaypak mantarı diye geçiyor. Suillus e, cins ismi, tür ismi. E, çayırda diye bir mantarın illaki yeniyor olması gerekmiyor. Yani bu te- zehirli, bu yenen bir çayır mantarı. Çok güzel bir mantardan bahsedeceğim. Ama toplamayı tercih etmiyorum. Bunlar e, Armillaria, yani bal mantarı ailesinden. Amanita Sezar yanına karşılaştık. E, Sezar mantarı, imparator mantarı. E, videoya latince isimlerini eklerim. E, bunları da sepetime alacağım. Şimdi bu e, tat testinden geçerse, yani tadı mantari bir tat olursa, mantarların tümü sepetimizde. E, izlediğiniz için teşekkürler. Herkese merhaba. E, bugün on Ekim iki bin yirmi bir. E, ormanda bir mantar arayışına çıktım yine. Bakalım kısmetimiz ne olacak diye. E, beni şöyle bir çayır mantarı cinsiyle karşılaştım. Bu e, tehlikeli türlerden bir çayır mantarı. Şimdi size yakından bir tanıtmaya gayret edeceğim bu mantarı. Şöyle e, Agaricus türlerinden, yani içi kızıl diye tabir edilen türlerden. Fakat e, bu mantarın e, beyaz olan yerlerine şöyle zedelediğinizde renk değiştirme gerçekleşiyor. Yani bir sarı renge geçiş oluyor. Ve bu mantarın zehirli olduğunu yazıyor kaynaklar. Yani agaricusların e, yenmeyen türlerinden. Yani şu an tür ismi aklıma gelmiyor. Bunu videoya muhakkak eklerim. E, şimdi bunu böyle ormanda bırakacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Şurada bir minik örnek daha var. Okey, e, avımız devam edecek. Bu e, agaricusların dediğim gibi tehlikeli türlerinden, zehirli türlerinden. Zedelendiğinde renk değiştiriyorsa agaricuslarda onları toplamıyoruz. Okey, tekrar görüşmek üzere. Evet, mantar avı devam ediyor. Ee, az önce karşılaştım çayır mantarından sonra. Şimdi e, yenen türlerden bir çayır mantarına rastladım. E, çam ormanı ağırlıklı olan bir Ormandayım şu an. Ve e, agarikuslardan, yenen agarikuslardan, yani zehirli olmayan agarikuslardan e, tür ismini videoma eklerim muhakkak. Şimdi onlar denk geldi. Bunları sepetime alarak avıma başlıyorum. Bugün on Ekim iki bin yirmi bir'di. E, ilk sepetimize alacağımız mantarlar bunlar olacak. Okey, av devam ediyor. Tekrar görüşmek üzere. Evet, mantar avı devam ediyor. E, bugün kısmetimiz genellikle çayır mantarından yana. E, ormanın içinde birkaç çayır mantarı Agaricus cinsi bulduktan sonra e, çayırlık alanlarda da yine e, onlara rastlıyorum. Yani farklı çeşit e, agarikuslar var. Ama e, yenebilenleri topluyorum. Yenemeyen bir tanesinin videosunu çektim. Şimdi çayırda e, dolaşırken şöyle bir e, ocağa denk geldim. Bunlar e, kaypak mantarı ocağı. E, çok lezzetli bulmadığım için bunların tümünü toplamayacağım. E, ciddi miktarda var çünkü. Şöyle size tanıtmak için bir ikisini koparacağım. E, bu kaypak mantarı diye geçiyor. Suillus e, cins ismi. Tür ismini eklerim videoya. E, sünger altlı gibi, yani e, boletin alt türleri olarak belki olabilir ailesi. E, Suillus diye geçiyor tür ismi. Şimdi biraz yakından bakalım. Şöyle bir e, ağlayan kaypak mı diye bakıyorum. E, muhakkak tür ismini eklerim. E, ya çok lezzetli olmayan, ticari değeri çok fazla olmayan bir e, Suillus cinsi. Şimdi bunu birkaç tanesini sepetime alacağım. Şöyle göstermek istiyorum. E, orada bir grup. Burada. Şurada. Yani çok ciddi miktarda olan bir yerdeyim şu an. Yani adım başı onlardan var. E, sadece ben bir iki tanesini toplayıp bırakacağım. Onları da tadımlık olarak alacağım. Çünkü dediğim gibi çok lezzetli e, bir mantar değil bana göre. Sadece yenen bir tür. Zehirli bir tür değil. E, Okey, mantar avım devam edecek. Burası dediğim gibi böyle çok e, ufak bir mantar da değil, iri bir mantar. Bulunduğum alanda epeyce fazla var. Şimdi ben birkaç tanesini toparlayıp e, mantar avıma devam edeceğim. Şimdi sepetime doğru ilerliyorum. Dediğim gibi bu alan böyle epeyce dolu.
Yani bunlar görebildiklerim, biraz daha dikkatli bakarsam belki daha farklı, daha başka da bulurum. Evet, çayırlık alanda mantar avıma devam ediyorum. Ee, şimdi sizlere şu çayır mantarını koparacağım. Şimdi e, denk geldi, buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bu içi kızıllardan yenen bir e, çayır mantarı. Yani agarikusların yenen türlerinden. E, gördüğünüz gibi içindeki rengi. Şimdi e, videomu durdurmadan birkaç adım ileriye gideceğiz. Şimdi bunu burada buldunuz diye büyük başınızı kaldırıyorsunuz. Şurada bir sürü var. Oh ne güzel, sepeti dolduracağız zannediyorsunuz. Şimdi hemen şunu koparalım ve bunlar daha gösterişli, daha büyükler. Şimdi olabiliyorsa köküyle birlikte çıkarmaya çalışacağım. Şimdi ee, çayırda diye bir mantarın illaki yeniyor olması gerekmiyor arkadaşlar. Bu zehirli bir tür. Ee, sakın aldanmayın. Üstü beyaz deyip çayırda çıkıyor deyip toplamayın. E, altındaki kızıllığı muhakkak arayın. E, bu bir çayır mantarı değil. Ya bu e, zehirli bir mantar. Aman dikkat diyeyim. E, gördüğünüz gibi şu çayır mantarını yaklaşık üç beş metre e, yakınından topladık. Ve bunlar da burada ve az miktarda da değiller. Yani şu gördükleriniz sizin tümü onlardan. Şurada karşıda da bir miktar gözüküyor. Ee, yani çayır mantarı toplarken de çayırda olan tüm mantarların yenmediğini bilin arkadaşlar. Ee, bu önemli bilgiyi de sizle paylaşmış olayım. Yani bu zehirli, bu yenen bir çayır mantarı. Okey, tekrar görüşmek üzere. Evet, e, mantar avına devam ediyorum. Çayırları gezdik. Şimdi tekrar ormana girdik. E, normalde yağmurlu bir gün. E, yani orman zemini ıslak. Belki bir güneş sonrası mantarlar bollaşacak. O yüzden çok e, mantar olarak bol mantara rastlamıyorum. Ama şöyle harika güzellikte bir Amanita caesarea'na denk geldim. Şimdi onu sepetime alacağım. Daha yumurtadan yeni çıkmaya çalışıyor. Ee, ama şu an onun haricinde başka mantar görmediğim için kalite anlamında bunu biraz temizleyip sepetime alacağım.
E, ve mantar avına devam edeceğim. Bu şu an e, tanıtım için çok uygun bir boyutta değil. E, yumurtadan yeni çıkmaya çalışıyor. Islak bir mantarımız. Onu da şimdi sepetimize alacağız. Ve avımıza devam edeceğiz. Ağırlıklı olarak çayır mantarı topladık. Evet, orman içinde mantar avım devam ediyor. Ee, şimdi şöyle çok güzel bir mantardan bahsedeceğim. Ama toplamayı tercih etmiyorum. Çünkü kaynaklar bunların zehirli türleriyle yenen türlerinin birbirlerine çok benzediğini söylüyor. E, o yüzden böyle şu an bir elime alacağım bir parçasını. Yani bunu e, hani tüketerek risk almak istemiyorum. Yenen tür mü, e, zehirli tür mü olduğunu bilmediğim için sanırım e, sindirim sistemini etkileyen bir zehri var. Zehirli olanların. Bu ondan mı bilmiyorum. E, Okey. E, bunu böyle göstermek istedim. Sepete almayı tercih etmediğim bir mantar türü. E, muhtemelen birçok insan biz onu yiyoruz diyecektir. Ve topluyordur. E, ama ben tercih etmiyorum. Okay, mantar avı devam ediyor. Tekrar görüşmek üzere. Evet, şimdi de karşıma e, bir bal mantarı ailesinden bir grup çıktı. E, ormanda sıkça rastladım aslında bunları ama e, genellikle yaşlı örneklerde, yani geçkin örneklerde. E, böyle burada bir iki tane taze örnek görünce şimdi onları da sepetime almak istedim. Bunlar e, Armillaria, yani bal mantarı ailesinden. Armillaria yüzüklü olduğu için e, tür ismini yine telaffuz edemeyeceğim. Videoya eklerim ama. Şimdi burada gördüğüm birkaç genç örneği toparlayacağım. E, hemen yanında ağaca mikorezel bir mantar kendisi. Ağaç küçüklerinde oluyor. Yani bu ağaçtakiler e, içlerinde genç varsa onları da toparlayacağım. Yani birkaç bal mantarı buradan alıp e, avıma devam edeceğim. Okey, e, mantar avım devam ediyor. Şimdi buradaki gruptan yemeği düşündüğümüz taze örnekleri toparlayalım. Tekrar görüşmek üzere. Evet, ava devam ediyoruz ve e, yine değerli bir mantar olan Amanita Caesarian'la karşılaştık. E, Sezar mantarı, İmparator mantarı. E, şimdi bir örnek burada var. Yumurtasını biraz açmış. E, şurada da ufak bir örnek vardı. Şimdi onları da sepetime alıp devam edeceğim. E, bu alana biraz daha bakacağım. Şu henüz e, yumurtasından çıkmamış, çıkmak üzere. Taze örnekler. E, şimdi onları toparlayacağım. Onları da sepete alacağım ve ava devam edeceğim. Şöyle e, topladığım bir video da olsun diye şöyle elimize alalım. E, şöyle bir şekli var. Bu biraz e, çok sağlıklı bir örnek de değil. A, e, şu yapının da kavun içi olması gerekiyor teknik olarak. Bu biraz hastalanmış. E, ama e, tür ismini doğru söylüyoruz. Yani tür ismi Amanita caesarea. Şimdi e, alt tarafını temizleyip sepetimi alacağım. Normalde buraların da kavun içi sarı daha doğrusu olması gerekir. Bu biraz hastalandığı için e, form bozukluğu var ama kurtlu değil. O yüzden sepete alacağım. E, biraz daha iyi temizledikten sonra sepetime yerleştireceğim. Şöyle dursun. Diğerini de alalım. Evet. Harika, yumurtasından henüz çıkmamış. E, bu çok daha sağlıklı diğerine göre. Okey. E, bunları da sepetime alıp devam edeceğim. Şurada bir minik örnek var. E, daha önce bulmuştuk. Şimdi bunları da ilave edeceğiz. Ve avımıza devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Evet, aynı alanda bir adet daha gördüm. O e, diğerine göre daha sağlıklı. E, ama bundan da bir diş almış diğer mahlukat. E, şimdi bunu da sepetime alacağım. E, umarım e, daha fazla sayıda bulmayı başarırım. Çünkü değerli bir mantar, lezzetli bir mantar. Okey, mantar avım devam edecek. Şimdi bunu da temizledikten sonra sepete alacağım. Ava devam. Evet, bugünkü mantar avında değişik bir tür. Yani bugüne göre değişik bir tür. Şöyle boletlerden. Ee, şu an latince ismini tam bilemiyorum. Bunu videoya eklerim. Şöyle iki adetler. Şimdi bunların da e, yenen örnekler olduğunu tahmin ediyorum. E, videoya latince isimlerini eklerim. E, bunları da sepetime alacağım. Av devam edecek. E, şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.
Evet, mantar avı devam ediyor. Ee, şurada çok güzel bir rusula örneği var. Ee, bu rusulaların yenen türlerinden ee, russula vesca. Ee, yine de şüphelendiğimde muhakkak bir tadına bakıyorum. Çünkü e, acı olan böyle kırmızı şapkalı türler var. Şimdi bu e, tat testinden geçerse, yani tadı mantari bir tat olursa, acı olmazsa sepetimi alacağım. E, şu şöyle. Şurada bir minik örnek var. Bu da yine aynı aileden. Şuna bir bakacağım. Bu biraz bunlardan uzakta. Ee, bunların hemen yakınında da e, bir bal mantarı ailesi var. Ee, bayağı da geniş bir aile. Ee, şimdi bunların içinden de biraz geçkinler. Ee, yine tazelerini toparlayıp çok fazla olmamakla beraber e, buradaki mantar avımı bitireceğim. Yani buraları toparlayacağım. Sonra ava devam edeceğim. Okey, av devam ediyor. Şimdi e, buradakilerden de yine sepetimize bazı mantarları alacağız. Tekrar görüşmek üzere. Evet, bugün de mantar avımızın sonuna geldik. E, toplayabildiğimiz mantarların tümü sepetimizde. E, yine ciddi miktarda çeşitli bir sepet oldu. Çayır mantarları, Sezar mantarı, leçunumlar, kaypak mantarı, daha aklıma gelmeyen bir iki tür daha olabilir. Bal mantarı. Ee, ve avımızı bugün böylece sonlandırdık. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Başka mantar avlarında görüşmek üzere.